Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden pazartesi. Salı günü bu video sizlerle buluşmuş olacak. Birazdan kuşların arasında sizleri götüreceğim. Evet, güzel de bir sürprizim var sizlere arkadaşlar. Bu videoda onun da açıklamasını yapacağım. Ee, beklettirmek istemiyorum. Geçelim içine bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. Kara kız. Ne yapıyorsun? He, zırtım. Şu cicikleri de bir bırakalım. Gelin bakalım lan minnaklar. Hadi gelin. Kocaman adamlar oldunuz lan siz. Siz kocaman adamlar oldunuz lan. <laughs> Baksana artık rahat bir şekilde bayağı da yüksek ha. Oradan atlayabiliyorlar. Kuyrukları buyrukları çıktı. Hii, hadi çıkın hadi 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 hadi. Kalanlar da çıksın. Hadi çabuk. Hadi lan. Sen de. Hadi gel. Çık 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 çık. Hoppala. <laughs> Şişko şişkolar ha. Şişkolar ha hepsi. Gel. <laughs> Çok tatlılar ya. Gerçekten çok tatlılar. Bir de çok yaramazlar. Bayağı hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Geldikleri günle arasında bayağı dünya kadar fark var. Kocaman adamlar oldular ya. Baksana <laughs> hareketlere. Neyse. Bir kuşlarımızı çekelim. Evet, bu sefer sanırım Şam'ı kollukta yumurtasını yapacak. Öyle gözüküyor. Yalnız size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Beyazların altına koyduğum Şam'ı yumurtaları boş çıkacak. yüzde doksan. Ama çarşıların altındaki yumurtalar yüzde doksan oranında bir doluluk payı var. Yani oradan büyük ihtimalle Şam'ı yavrularımız çıkacak. Ya bir çifte bunlar şey yapsaydı bize. Bu seferki yavrular çok tuhaf arkadaşlar ya. Böyle bir renk çarşılı mı var ya? Çok değişik renk çarşılar. Kırmızı desem kırmızı değil. Pembe desem pembe değil. Ama kalite üç seviyede diyebilirim. Bir Sezgin çarşılısı çıkmış. Bakın ardizoları buraya koydum abi. Ama bu şerefsiz müsevet yavrusu şeyden kalkmıyor, görüyor musun? Sen bir çık oğlum buradan. Sen artık büyüdün, kocaman adam oldun lan. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Sen bir çık, bir şu yumurtaları altlarına alsınlar. Bak kocaman adam oldun lan. Serseri.
Follu artık bir terk et lan. Şerefsize bak ya. Anne resmen gitmiş üzerine otur. Şu yavruya bir bakalım, yavru ne durumda? Yaşıyor. Evet. Ama kimin yavrusu bilmiyorum. Hani bir sürpriz olacak bize arkadaş. Arkadaş hadi. Şerefsiz hadi. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Namesiz. <laughs> Ne var ya zırtalar. Ne yapıyorsunuz lan? Tırşıkçiler. Sizi artık sahiplendirmem lazım ya. Çünkü yeni kuşlar gelecek. Sizi de aynen öyle. Sizi belki bırakırım da siz biraz daha iyisiniz. Sizi bırakabilirim. Damızlık için. Ama iki, iki, bir çift sarı, bir çift siyaha göndermem gerekiyor. Ayrıca bu yavruları da göndereceğim. Ayrıca o kırmızıyı da aynı şekil. Gidecek kuşlarımız var. Ne zaman gidecekler belli değil. Oturdunuz mu? Sizin ben ağzınıza tüküreyim. Bu yumurtaların üzerinden kalktınız ya. Son bir haftanız kalmıştı. Eşek sıpalar. Enişte ne yapıyorsun? Enişte. Enişte resmen konuşuyor ha. Vallahi enişte konuşuyor. Dediğim gibi Opal bir yumurta bırakmış. Bugün büyük ihtimalle ikinci yumurtasını bırakacak. Öyle görünüyor. Bu ardizoların yumurtaları dolu mu boş mu bilmiyorum ama bunlar da sanki yumurtadan kalkacaklar gibi bir hava seziyorum. Boş olabilir. Bu çifti büyük ihtimalle göndereceğim, öyle gözüküyor. Göğün akıştılar. Kırmızı nakışlı yavru büyüdü artık arkadaşlar. Yeni yavrumuz çıktı. Burada şu an altlarında. Bak poposu gözüküyor. Oğlum ayağımın dibinde dolanmayın ha. Zırtolar. Dünya güzel. Hayat yaşamaya değer. Bunların da bu yavruyu göndereceğim. O yavru kalacak arkadaşlar. Bir tanesi kalacak, bir tanesi gidecek. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? He? Zırtolar. Posta yavrularımız yavaş yavaş büyümeye başladı artık. Diğer yavrularımız çıkacak. Bu sene Allah'ın izniyle otuz beş kırk tane posta uçurmayı düşünüyorum. Sadece posta uçuracağım. Bu sene bir Sezgin Emir şovu izleyeceğiz inşallah. Gayemiz ondan yana, kendi yavrularımız da çıktı. Ondan sonra oğlum ayaklarımın dibinden çıkın lan. Ulan garip nedir oğlum? Kızlar gibi bağırıyorsun. Zırto.
Tiplere bakmadık. Yavru çok değişik ya. Nasıl bir yavru abi ya? Tuhaf bir tip. Büyük ihtimalle aynı baba olacak. Aynı aynı ikizi. Babanın ikizi olacak. Kaliteli. Harbi çok kaliteli. Burada bakmadığımız o dumanların altından arka tepe çıktı arkadaşlar. Hatta gelin böyle bakalım. Ben dedim arka tepedir. Emir dedi ki arka tepe değil. Artık yavaş yavaş tepesini düzeltmeye başladı. Hem de kulaktan kulağa bir arka tepesi var. Çok güzel bir arka tepesi var. Görüyor musunuz? Sazlı ama. Kuş sazlı. Bu yine yumurtlayacak. Yine büyük ihtimalle yumurta felci geçirecek. Öyle görünüyor. Hmm. Çakmaklı biraz zorlanıyor ya. Çakmaklıyı bir türlü düzeltemedik. Yumurta yapınca felç oluyor Hayvan, ben anlamadım. Mesela bunda da aynı sıkıntı vardı. Tedavi ede ede düzelttik. O da düzelecek yavaş yavaş. Maviyle dumanlı. Onların yumurtası da. Şimdi asıl konumuza geleceğiz arkadaşlar da. Şimdi civcivlerin yanına gittiğimde onun muhabbetini yapacağız. Evet dostlarım. Geçen sene almış olduğum yerden on tane daha yavru posta aldım. on tane daha yavru posta aldım. Çakmaklı ve mavi ağırlıklı. Açık renk yok. İçinde beyaz falan. Sadece çakmaklı, e, sinekli mavi ve e, normal mavi olmak üzere on tane. Ya! Ağzına tükürdüğümün eşeği. Lan oğlum seni döverim ha. Ne yiyor lan? Solucan mı? O da solucandır. Hiçbir şey affetmiyorlar. Biri ağzına bir şey aldı mı hepsi onu kovalamaya başlıyor. Kara kız, aklını başına al. Dediğim gibi arkadaşlar on tane yavru aldım. Aynı yerden. E, seneye e, artık yavaş yavaş gayem posta yarışlarına katılmak olacak. Tabi seneye inşallah kendi yavrularımızı aldığımızda bu kendi markalarımızı takacağız. Kendi yarış posta markalarımızı yapacağız. Ve seneye kendi yavrularımızla e, yarış posta şeyine gireceğiz inşallah. İnşallah da başarılı oluruz. Gayemiz bu kulvarda da ufak tefek bir şeyler yapabilmek. Ee, Allah izin verirse kafamda böyle bir şey var. Seneye kendi yavrularımla mesela şekeriyle e, o dumanlının yavrularıyla olsun. Ondan sonra bu yakaladığım kaçak postaların yavrularıyla olsun. Ee, yarışa geçeceğiz arkadaşlar. Artık biz de posta yarışına giriş yapmış olacağız. Bakalım inşallah her şey istediğimiz gibi olur. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Kafamda böyle bir şey var. Postaya giriş yaptıysak bunu da yapmamız lazım. Yani öyle bedavadan postada beslememek gerekiyor. Tabii o zamanlar ee, bir antrenman dönemleri olur. E, uzaktan salımlar falan olur. Güzel geçer arkadaşlar. Çok güzel içerikler de üretiriz hep beraber. E, tabii yarışa katıldığımız zamanlar e, o çekimler gelir sizlerle. Bence on numara bir şey olur. Hem yeni bir çevreye de e, giriş yapmış olacağız. Hem de kendi kulvarımızda artık bizim de e, posta dalında bir ismimiz olsun istiyorum. Madem ki buraya e, ayak bastık, e, yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum inşallah. Eğer seneye kadar bir sıkıntı, bir kaza, bir bela olmazsa bunu hep beraber göreceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.